Merhaba yazılım ile Single Cell R N A-seq eğitimimize hoş geldiniz. Evet dostlarım, bugün sizin de başlıkta gördüğünüz gibi single cell öğreneceğiz. Single cell nasıl yapılır, analizini nasıl yapabiliriz, dosyayı nereden bulabiliriz, aldığımız veriye uygun plotları nasıl çıkarabiliriz gibi bütün sorulara cevap vereceğiz. Diyerekten hızlı bir şekilde R script'imi ben açıyorum. Şimdi sizin de gördüğünüz gibi bu biraz daha advanced bir konu olduğu için bir workflow'unu sizin için çıkarmak istedim. Bakın burada işleyişi nasıl yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz ve nasıl single cell R N A-seq sonuçlarına ulaşabileceğimizi burada görebilirsiniz. Tabi bunlar ders bir için. Bu R N A-seq şu şekilde beş derse böldüm ki güzel güzel yavaş yavaş öğrenelim, güzelce öğrenip analizlerimizi en sonuna kadar yüzde yüz doğru bir şekilde gerçekleştirelim diye beş eğitim ayırdım. İlk dersimizde şu an gördüğünüz bir workflow'u izleyeceğiz. Şimdi dostlarım, ilk başta single cell R N A-seq nedir sorusuna cevap verelim. Single cell R N A-seq şudur. Örnek veriyorum. Bir sample düşünün. Bu benim gözüme, bugün hatta gözle retina e, hücrelerini yani retina sample'ını verisini kullanacağız. Gözü düşünün, retinayı düşünün. Bunu bir tüpün içine koyuyoruz direkt. Şimdi bunu tüpün içine koyduğumuz zaman dostlarım bu retinanın içerisinde farklı bir sürü hücre tipi var. Doğru mudur? Örnek veriyorum A retina hücresi, B retina hücresi, retina rod seller var mesela, örnek veriyorum. Retina diğer seller var. Şimdi bunları bu sample içerisinde ben nasıl ayıracağım ya da bu sample içerisinde hangi retina hücrelerinin olduğunu nasıl belirleyeceğim sorusuna verdiğimiz cevap single cell R N A-seq olacaktır. Tabi bunun literatürde daha bilimsel bir açıklaması vardır. Biz informatik, biyoinformatik kısmının cevabını vermeye çalışıyoruz. Peki bizim sample'ımızın içerisinde bir organ düşünelim, tissue dediğimiz bir organ düşünelim. Bu hücrenin gruplarını ayıracağım verileri ben nereden bulacağım? Ya da direkt olarak bu retina hücresini örnek verelim, retina dokusunu örnek verelim. Bu dokunun ben verilerini nereden bulacağım diyorsanız, hatırlarsanız, hatırlarsanızdan ziyade bir makale okumuşsunuzdur diyelim, böyle akademik bir biyolojik makale. Ee, böyle G C E numaraları vardır. Özellikle N C B I'da, N C B I üzerinden etkile, etkileşim diyorum. Erişime geçmek için. Bu G C E numarasıyla veriyi e, bulabiliyoruz. Buradan elde ettiğimiz veriler ham verilerimiz oluyor. Ve bu ham veriler içerisinde örnek veriyorum, e, şu veri türleri, şu veri bilgisini aslında bilmemiz gerekiyor. Şu oluyor çünkü. Elinizde bilmediğiniz bir e, sample var tüpün içerisinde. Referans genleriniz var ve bu referans genlerinize e, istinaden ekspresyon analiz sonuçlarınız geliyor ve bu şekilde de siz hangi hücrenizde ne kadar ekspresyon olmuş, hangi gen ekspresyon olmuş sonuçlarına vararaktan analizinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu tür veriler bizim raw ham verilerimiz. Biz bu eğitimimizde tabii bu raw verilerin bir tık daha ileriye gidip işlenmiş haliyle kullanaraktan e, Seurat paketini kullanıp single cell R N A-seq analizi yapacağız ve bu tür verilere biz R D S dosyaları diyoruz. Bakın dostlarım, burada R D S dosyası import edeceğiz. R D S dosyası bu single cell raw datalarının e, birazcık daha işlenmiş, hazır hale getirmiş şeklidir diyebiliriz. Peki biz şu soruyu sorabilirsiniz. Ya biz bu verileri nereden bulacağız? Şimdi dostlarım biz şöyle bir internet sitesi bulduk. Buraya bakın linkini koydum. Tabii linki açıklamalar site, açıklamalarda da olacaktır. Oraya gidip bu linki alabilirsiniz. Evet, gelelim buraya. Ha, gelmişken şu e, bu YouTube kanalında size göstermek isterim. Bu YouTube kanalında da eğer İngilizce içerik izlemek istiyorsanız Bioinformatics'indir. Buradan bakın şurada Bioinformatics yüz bire gelerekten de farklı tür single cell analizlerini gözlemleyebilirsiniz. E, arkadaşı buradan teşekkür ederim. Biz de kendisine çok şey öğrendik. Çok güzel şeyler kattı bize diyelim. E, biz buradaki içeriğin burada ham e, yani diyor ya G O numarası, G C, G O tabanında arama yapıp raw datayı alıyorduk. Arkadaşımız onu anlataraktan yapmış. Tabii biz bunun bir tık daha ilerisine gidip R D S dosyalarıyla anlatacağız. Ben hatta bu arkadaşımızın kanalını da açıklamalar kısmına bırakayım. İsteyen varsa buradan da e, faydalanıp bilgilerinizi arttırabilirsiniz. Tabii biz daha detaylı bir şekilde size anlatım sağlayacağız. Şimdi oradan kopyalamış olduğumuz linki buraya yapıştırırsanız eğer bugün kullanacağımız, eğitimimiz boyunca kullanacağımız Retina R D S dosyasına bu şekilde erişebilirsiniz. Dostlarım bu Celix Gene Database diyelim. Bu raw analizlerin hepsini yapıp sistemine yükledi. Bu sistemine yüklediği dosyaları da biz farklı formatlarda H beş göreceksiniz. H beş formatında, R D S formatında indirip kullanabiliyoruz. O yüzden çok faydalı bir internet sitesidir. Aşağıda linkleri de, tabii açıklamada linklerini bulabileceksiniz. Ama dikkat edin. A Single Cell Transcriptome Atlas of the Adult Human Retina. Yani ne? İnsan retina, yetişkin insan retinasının single cell transkriptomunu bize veriyor. Doğru mudur? Bizim istediğimiz de zaten bu. Buradaki başlıklara dikkat edip seçmeniz güzeldir. Aşağıda linke tıklayarak benimle aynı data setini kullanabilirsiniz. Bakın burada download diyorum. Download dedikten sonra bakın H beş formatında da indirebilirsiniz. R D S olarak da Seurat formatında da indirebilirsiniz. Biz zaten ne istiyoruz? Seurat'ı kullanacağımız için R D S formatına ihtiyacımız var. Download diyoruz. Bakın hemen indiriyor yukarıda. Ben de sizle birlikte indiriyorum. Şu ana kadar bildiğiniz gibi daha önceki derslerimizde de ne yapmıştık her zaman? Bir görev yapacaksak, bir plot alacaksak öncelikle onun datasını öğreniyoruz. Hangi türde data istiyor? O datanın şekli nasıl olmalı? Sorusuna burada da sorup burada da cevap vermemiz gerekiyor. Şimdi biz kütüphane olarak Seurat kütüphanesini kullanıp single cell yapacağız. Peki Seurat'a biz hangi tip veriler verebiliyoruz? Bakın H beşi de verebilirsiniz. Az önce gösterdiğim mesela Bioinformatician'daki arkadaşımız da mesela H beş dosyaları, dosyaları nasıl okunur, nasıl analiz edilir çok güzel anlattı burada. Tabii bunun videosunu biz de çekeceğiz. Eğer İngilizceniz varsa buradan da yararlanabilirsiniz. Bizi de takip ederekten tabii daha da detaylandırabilirsiniz. Şu an inmek üzere. Evet indi. Şimdi bunu dosyanın içerisine bakıyorum. Buradan kopyalıyorum ve geliyorum kendi ana dizinime. Bakın burada benim dosyam var. Dosyamın içerisine yapıştırıyorum. Ee, Ve adını da şuraya gelip adını da bakın R D S dosyası zaten Retina olaraktan değiştiriyorum. Tamam mıdır? Bakın şimdi scriptimi açıyorum. Zaten bakın ben Retina R D S olarak yazmıştım. İlk olarak bakın ne yapacağız? R D S dosyamızı import edeceğiz. R D S dosyamızı import etmemiz için gerekli olan e, dosya linki burada vardı. Bunu indirdik ve çalışma dizinimize şöyle göstereyim görün. Çalışma dizinimize de bakın. Nerede? Retina R D S olaraktan gözümün önünde görüyorum. Retina R D S olarak da importunu ettik. Şimdi dostlarım bu dosyayı aldık. Şimdi bizim bu dosya içerisinde nelere dikkat etmemiz lazım? Hangi kısımları kullanmamız gerekiyor gibi sorulara cevap vermek için öncelikle dosyamızı import edip bakalım. Şimdi bakın dostlarım burada e, library Seurat'ı hemen aktif ediyoruz. Eğer yoksa ne yapıyorduk? Hemen install, hemen buradan Seurat diyeceksiniz. Tamam mı? Seurat dedikten sonra bu dosyamızı buradan indirmiş olacağız. Ve single cell analizimizi yapmaya hazır olacağız diyelim. R D S dosyayı yaptığını unutmayalım. Sonra R D S dosyamızı import ediyoruz. Bakın şimdi bu tarafa gelecektir. Biraz uzun yazdığım için buralarda çok oynayacağım. Bakın geldi şu an Retina. Hemen gelin içine bakalım. Şimdi dikkat ederseniz burada bir assay kısmımız var. Bakın dediğim gibi bunlar raw dataların sıkıştırılmış ve düzenlenmiş hali olduğu için şu an single cell analiz yapmam için benim bütün ihtiyacım burada. Yani işimi çok kolaylaştırıyor açıkçası R D S'ten yap. O yüzden R D S olarak bizim yazdığımız kodları kullanmanız sizin için çok iyi olacak. Bakın burada bir count yapmış. Yani dataları, e, hücreleri saymış. Eğer H beş dosyası kullanırsanız ki Bioinformatician'daki gibi bakın burada bir counts e, fonksiyonu olacaktır H beş dosyalarının ki çünkü count yapıp bunu saymanız gerekecektir. Bakın bunlar zaten halihazırda ama burada yapılmış. Bunun gibi içerisinde bakın ha mesela n features, features var. N counts var. Mesela bunları şimdi biz kullanaraktan single cell'i yapacağız. Tabii şu an hiçbir şey çağrıştırmadan size biliyorum. Şimdi anlatınca daha iyi göreceksiniz. Şimdi ilk başta şunu yapacağız. R D S dosyamızı import ettikten sonra dostlarım find variables ile varyansları, varyansları stabilize edeceğiz. Bu ne demek? Şimdi şöyle düşünelim. Bir retina hücresi, retina dokusu daha doğrusu, içerisinde birbirinden farklı hücre tipleri var. Hüc-, retina hücreleri var, doğru mudur? Şimdi bunların bir gen düşünün. A geninin ekspresyonu, yani A geninin bu, e, hücre tiplerinde ifade edilme şekli varyansları farklılık gösterebilir. Ben bu farklılıkları stabilize etmezsem verimi okutmamda sıkıntı çıkacaktır. Ya da, e, nasıl diyeyim, daha böyle bana e, accuracy'si, yani pre, nasıl diyeyim, accuracy'si daha yüksek olacak şeyler vermeyecektir. O yüzden ben bunları bir stabilize etmem lazım. Nasıl stabilize etmem lazım? Hemen burada bakın ben oluşturdum. Öncelikle retina dosyamı ne diye okutmuştum? Retina combined olarak okutmuştum. Bu arada ben algoritmayı hazırladım. Hızlıca geçelim diye. Retina combined oluşturduktan sonra Seurat objesinden find variables features kısmı vardı. Buraya geliyorum ilk başta retina dosyamın adını yazıyorum. Dosyamın adını yazdıktan sonra şimdi benim burada selection metodum olacak. Selection metodumda dostlarım V C T'yi kullanacağım ve n features olarak da gelecektir.
iki bin diyeceğim. Şimdi ben bunları açıklayayım size. Şimdi dostlarım şu şekilde. Az önce söyledim ya, bir analiz yapacağız. Bakın V S T Variance Stabilization Transformation'a gelir. Yani varyansları sabit, sabitleştirme dönüşümü. Şu an ne yapıyorum ben? Diyorum ki iki bin tane varyasyon düşün, iki bin tane çeşitli, hepsinde iki bin tane yap. Ki niye? E ben threshold'u aynı tutayım ki farklılıkları daha iyi göreyim. O yüzden ilk başta find variables ile bizim varyansları stabilize etmemiz gerekiyor. Bu bizim R D S dosyasını okuttuktan sonraki ilk adımımız. Zaten göreceksiniz, bakın bunlar bizim feature varyansları şu an analiz ediyor, analiz ediyor ve standartizasyonunu sağladı ve şu an işimiz bitti. Şimdi ise sıra nereye geliyor? Şimdi biz bunu yaptık. Şimdi bizim bu datamızın içerisinde bazı yerlerde data tipi farklı olabilir. Datanın sıkıştırılma hali farklı olabilir. O yüzden datamızı e, skalasını yapmamız lazım. Bunu da scale data ile yapacağız ki buraya da yazdım zaten. Scale data fonksiyonu sayesinde nereye yazmış onu? Scale data fonksiyonu sayesinde de datamın bu skalasını ayarlamış olacağım. Geliyorum yine. Neydi benim dosyamın adı? Retina'ydı. Retina. Retina'ydı. Retina yazıyorum ve bunu şimdi şöyle de bir şey vardır. Az önce aşağıda her şey çıkıyor. Şimdi bunu verbose false yaparsanız ve çalıştırırsanız şunu göreceksiniz. E, şu sarı şeyleri görmezsiniz. Yani sessiz olarak çalıştır demektir. Bakın direkt okudu, bitti gitti. Tamam mı? Mükemmel. Zaten her çalıştırdığımız zaman şuna dikkat edin. Environment kısmında dosyamızın boyutu değişiyor. Daha da artıyor. Neden? Biz ona analiz özellikleri katıyoruz. Analiz fonksiyonlarını kullanaraktan onun içerisindeki verileri analiz yapabileceğimiz şekilde çeviriyoruz. Tamam mıdır? Şimdi datamızı da scale yaptıktan sonra şimdi dostlarım şöyle bir durum vardır. Run P C A ile dosyanın boyutunu, yani hücre boyutunun değişimini sağlarız. Bu ne demek? Bu şu. Şimdi dostlarım realitede bir hücre kaç boyutludur? üç boyutludur değil mi? X, Y, Z. Bir analitik düzlem düşün. X, şey, X, Y, bir de şuradan çıktısı Z vardır. Şimdi bu üç boyutlu ama ben bunu şuradaki plots kısmında Y ve X eksenlerinde iki boyutlu göreceğim. Evet ama şimdi burada şu soruyu sormam lazım. üç boyutlu olan bir şeyi ikiye indirmeyi ben bu programa, algoritmaya yazacağım. Bu fonksiyonu kullanacağım ki üç boyutlu. Şu an verim benim üç boyutlu. Hücrelerim üç boyutlu. Bunu ikiye çekerim. İşte bunun için de dostlarım Run P C A metodunu kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz. Diyoruz ki scale, scale data diyorum. E, retina, yine bunu hiçbir zaman unutmayın. Her zaman ilk başta dosyamızın ismini yazıyoruz. Retina R ama büyük harfle yazıyoruz hala. Retina combine diyoruz. Sonra virgül koyuyoruz. Çıkacaktır. N P C çıkması lazım. P heh, çıktı. otuz parçaya ayırıyoruz. Bunu da sessiz bir şekilde gerçekleştirelim. Şu, şunu koyalım. Verbose diyelim. False'u yapıştıralım. Şimdi bu ne demek? Ben burada otuz parça gibi düşünün. Yani bizim e, bu P C A yapacağımız ya, sayısını burada belirliyorum. Ve buna yine verbose, yani aşağıda şu sarıları bana gösterme, sessiz bir şekilde yap diyorum ve çalıştırıyorum. Bunu çalıştırdıktan sonra da benim üç boyutlu olan hücrelerim artık plot almam için iki boyutlu X ve Y eksenlerine sıkıştırmış olacağım. Bakın şu an çalıştı. Mükemmel. Şimdi bunları yaptık. Şu an bizim elimizde ne var?
Hücrelerim e, ilk başta ilk şurada gördüğümüz gibi e, birbirinden farklı özelliklerini stabilize ettik. Farklılıklar data tiplerine varsa onların skalasını ayarladık ve şimdi onlar üç boyutluydu, ikiye indirdik. Şu an şu, elimizde ne var biliyor musunuz? Bakın benim burada not kağıdım var. Şöyle bir bunu bir çanta düşünün, tamam mı? Bu çantanın içerisine bütün hücreleri şu an attık ve bizi bekliyorlar. Tamam mı? Ama şimdi ben bu çantanın içine şöyle baktığım zaman bunun içinde fark ettiyseniz bakın şurada kaç tane hücre olduğunu göstereyim. Şu an benim on dokuz bin altı yüz doksan dört tane selim var. altı yüz doksan dört, on dokuz bin altı yüz doksan dört tane hücrem var. Hepsi bunun içinde. Ya ben böyle bakarak bunları birbirinden ayırt edemem. Ben bunları ayırt etmem için dostlarım bunların ilk başta birbirlerine yakın olanları bulmam lazım. Hangileri birbirine yakın? Peki bunu nasıl bulacağım? Mantıken şimdi ben bunları X ve Y pardon Y ve X düzlemine, analitik düzlemine koydum. Birbirine aynı özellik gösterenler bu düzlemde birbirine daha yakın olanlar oluyor. Mesela X bir noktası Y bir noktası için bir hücre varsa diğeri de X bir nokta bire Y bir nokta bire bir hücresi bir konumunda oluyor. Bunlar birbirine yakın. Ben bu yakınlıktaki hücreleri bulayım, bunları bir komşu haline getireyim ki benim bu çantamda onlar kendi kolonilerini oluştursun. İşte bu yüzden Find Neighbors özelliğiyle komşularını bulacağız. Tamam mı? İlk başta ne yazacağız? Ret, yine büyük harflerle yazıyorum tabii ki. Retina Combine diyorum. Ondan sonra peki ben bunu yapıyorum. Ben bu dosyamın içine, bu çantamın içine üç boyutlu hücreleri indirgemek için şu nereye koymuşum? Şuraya. İndirgemek için reduction olarak hangi metodu kullanmıştım dostlarım? P C A metodunu kullanmıştım. Doğru mu? P C A metodunu kullanmış. Peki buna da dimension verelim, pardon. Yani bir boyutlandırma verelim. Bunu istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Ama ben her zaman bire yirmi üç seçiyorum. Böyle yaparsanız olmaz. bire yirmi üç seçiyoruz dedik. Tamam. Evet, tamam. Şimdi bunu çalıştıralım. Şimdi bu şekilde bakın başladı. Şu an ne diyor? Bir, az önce size anlattığım şekilde bu çantadaki, bu çantadaki hücrelerin bakın en başta şuraya geldiğiniz zaman bu çantadaki hücrelerin birbirlerine yakın olanlarını hesaplıyor. Yakın olanlarını buluyor. Hangisi birbirine yakın? Çünkü analitik düzlemin içine koymuştuk ya bu hücreleri. Hangisi birbirine yakınsa şimdi onları hesaplıyor. X noktası bir, Y noktası bir, X bir nokta bire bir, X ikiye iki, üçe üç, dörde hücreleri analitik düzlemde hesapladık. Şimdi e, komşuları belli ettik. E şimdi bunları gruplandırmayalım. Çantamızın içine baktık. Şimdi a, içerisinde kırmızı hücreler var, mavi hücreler var. Tamam, bazen karışmış. Hadi bunları gruplandıralım. Buna da clusterlama işlemi. Clustering diyoruz. Clusterlarını belli edelim. Bunların her birini kendi türündeki hücreleri bir gruba getirelim. Tamam mıdır? Buna da ne diyeceğiz? Retina. Yine aynı. Her zaman dosyamın ismini yapıyorum.
Retina diyoruz. Retina combined dedim. Retina combined dedikten sonra e, clusterlarımı buldum. Reduction metodunu yine unutmuyorum. Reduction yazamadım. Retina. Pardon. Şunu aşağıya çekelim. Ha, burada resolution'dı galiba. Ha. Şimdi burada resolution'a sıfır nokta bir diyelim. Şimdi bu ne demek? Şudur. Az önce yukarıdakiyle karıştırdım. E, Find Cluster'da sıfır bir resolution, yani çözünürlüğü sıfır bir oranında. Bunu değişiklikle sıfır iki sıfır üç de yapabilirsin. Ben genelde sıfır bir kullanıyorum. Gigabyte'ı daha düşük olduğu için. Şimdi bakın bunu da çalıştıralım. Bakın şu an ne yapıyor? Geldiniz mi? Bakın şu çok güzel ya. Şuraya dikkat edelim. Bakın number of nodes on dokuz bin dokuz yüz altmış, on dokuz bin altı yüz doksan dört, gözlüklerim olmadığı için. Bakın on dokuz bin altı yüz doksan dört hücre olduğunu burada diyordu. Bakın on dokuz bin altı yüz doksan dört olduğunu söylüyor. Ee, peki bunların her birinde X Y düzlemini nasıl yaptığımı gösterdi bana. Hesapladı. üç saniyede de bitirdim diyor ben bunu. Ve şimdi on iki tane community oluşturdum sana diyor. Şimdi bu ne demek? on iki tane cluster. Yani senin bu, e, çorban, çorban diyorum. <laughs> Senin bu çantanın içerisinde arkadaşım diyor, hücrelerin on dokuz bin altı yüz doksan dört taneydi. Ben mavi olanları mavi, kırmızı olanları kırmızı yaptım ve on iki tane çıkardım diyor. on iki farklı renkte hücre var ve ben bunları gruplandırdım senin için diyor. Ve bu işlemi de yaptı. Şimdi ne oldu bu çantanın içerisi? Anlıyorsunuz değil mi? Çok kolay aslında. İlk başta karışık her şey, şu an gitgide düzeldi. Hücrelerimi buranın içerisine koydum. Hücrelerin yakınlığını tespit ettim, hesapladım. Find Neighbors sayesinde komşuları belirledim. Ardından belirlediklerimin hepsini Neighbors'ta farklı renklere ayırmıştım. Örnek veriyorum. Her Hasan hücresi kırmızı renktedir. Her Ahmet hücresi mavi renktedir. Her Ayşe hücresi sarı renktedir diye ayırdım. Sonra dedim ki ya sarıları bir araya, kırmızıları bir araya da cluster sayesinde gruplandırma ile bir araya getirdim. Şimdi ise diyorum ki ya ben bunları yaptım ya, bunların görselleştirmesi için de bir plot metodu var. U M A P ve T S N A diye iki tane göstereceğim. U M A P biraz daha resolution, çözünürlüğü düşüktür. T S N A ise biraz daha çözünürlüğü yüksektir ama ikisi de aynı şeyi gösterir. Şimdi ben ise ne yapacağım? Şimdi bunların hepsini göstereyim. Bunun bir de plot olduğunu benim buradaki R D S'in içerisinde bu bilgiyi koyacağım. Tamam mı? Nasıl yapıyoruz? İlk olarak ben bunun U M A P plotunu alacağım. Neyin U M A P plotunu alacağım? Diyorum ki Retina'nın U M A P plotunu alacağım. Ve diyorum ki ben bunu reduction yapmıştım. Neyle reduction yapmıştım? Ee, şey unutmayın. E, P C A ile reduction'ını yapmıştım. Bunu belirtmezseniz, hangi tür bir reduction metodu kullandığını söylemezseniz o onun plotlama işlemini doğru bir şekilde entegre etmeyecekti. Bizim genel şu an bakın bir nokta iki gigabaytlık dosyamıza, tamam mı? Belirtiyorum. Bunu da belirttikten sonra neydi benim burada ölçülerim vardı? P C A'yı dim dim Ops, yanlış yazdık. Dim. Şuraya bir dim diyelim. bire yirmi üçtü, doğru mu? Tamam. Şimdi bunun aynısını aşağı tarafta da yapabiliyorsunuz. Bakın geleceğim. Ee, zaten dedim ya ikisi aynı, sadece çözünürlükleri farklı. Bakın içeriği alıyorum. T C N. Ha, normalde nasıl oluyor? Normalde dostlarım seçersiniz projenizde U M A P ya da T C N. Bunların ikisini aynı anda çalıştırmanız gerekiyor. T C N biraz daha uzun süre ama iki e, farkı da görün diye. Çok büyük fark olmayacak ama görün diye ikisini de çalışın. Normalde U M A P'ı mı istiyorsunuz? U M A P'ı yaparsınız. Aşağıdan da dim plot'ta U M A P'ı çalıştırırsınız. Ben ikisini de yapayım. İlk gelin U M A P'ı başlatalım. Bakın hızlı bir şekilde şu an benim yukarıda ayarladığım e, ve büyük dosyamı, R D S dosyamın içine entegre ettiğim hepsini plotlaştırma işlemini, U M A P plot'a çevirme işlemini şu an bana yapıyor. Yaparken de tabii ki de bana gösteriyor. Bunu verbose'la yaparsanız bu sefer aşağıda bunları hiç görmezsiniz. Tabii ben bunları bu şekilde yapıyorum ki siz de görün. Bakın nasıl oluyor. Bu şekilde bittikten sonra da benim bu sefer şu an, e, şu retina dosyamın içerisine bunun plot özellikleri de yüklenecek ve bunları yaptıktan sonra da şu an bitti. T C N'yi de çalıştırayım ki onu da görelim. Çalışacaktır. Bunları da yaptıktan sonra hani ggplot'ta bazı özellikler var. ggplot vardır, geomline vardır vesaire. Bu da dimplot'ta Seurat paketinin içerisindeki plot almadır. Plot almadır. ggplot'tır diyebilirsiniz. Dimplot sayesinde de plotlarınızı alabilirsiniz. Şu an bu zaten burasını yaptıktan sonra dersimiz bitecek. Yani şu an ne yapmış olacağız? R D S dosyasını import edip gerekli analizleri yap başlatıp içerisine entegre ederek ilk plotumuzu alacağız. Şu an bizim göreceğimiz plotta ne olacak biliyor musunuz? Göz do-, bizim göz dokumuza, göz organımızın, tissue diyoruz, göz tissue'muzun içerisindeki hücrelerin ayrı ayrı gruplandırılmışını göreceğiz. Aslında bakınca çok da ilginç değil mi sizce de? Yani bu algoritma bilgisayar sayesinde bir gözün içerisindeki farklı hücreleri şu an resim edeceğiz. Aslında bir sanat yapıyoruz biz burada. Şimdi bu T C N de bittikten sonra şunu göreceğiz. Çalıştıracağım. Aslında onun bitmesini beklemiyorum. O biraz T C N uzun sürüyor. Çözünürlüğü fazla olduğu için. Şimdi dimplot'ı nasıl yap-, alıyoruz? Dimplot'ı ilk U M A P plot için alıyorum. Hangi dosyamın şeyini alacağım? Retina Combined alacağım. Ee, şimdi burada reduction olacak. Reduction'ım çok pardon. Reduction'ım ne olacak? U M A P olacak. Bu sefer buna dikkat edin. Ve gelelim ve şey diyelim. Ee, label true diyelim. Göreceksiniz. Label'lama işlemini gerçekleştir. T de yazabilirsiniz ama ben elim true'ya alışmış. Bir de bunun aynısını dediğim gibi normalde bunları ne yapıyorsunuz? E, projenizi U M A P kullanacaksınız. U M A P'ı T C N kullanacaksınız. T C N yapıyorsunuz. Bunu da buraya yapıyorsunuz. Ama şunu unutmayın. Böyle küçük harflerle. Tamam mı? Burada label'lamayı açıyoruz. Bakın şimdi hazır mısınız? Ne göreceksiniz? O hayalinizi kurduğunuz, böyle single cell araştırdığınız zaman hep gördüğünüz plot var ya. Bakın şimdi izleyin. Şu plot yerinde ne gelecek? Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Çok güzel.
Şu an dostlarım, bakın biraz daha sonra. Şu an size de söylediğim gibi hani on iki tane farklı renk bulmuş diye bakın sıfırdan başlıyor on bir. on iki tane farklı grubun hepsini gösteriyor. Şu an bizim kullanmış olduğumuz yetişkin e, insan göz hücre, göz organının hücrelerini bakın bu şekilde ayırdık. Toplam on iki tane farklı hücre tipine bunları ayırdı ve ilk platımızda bu şekilde almış olduk diyoruz. Şimdi bir de şu var, bakın T C N A'ye bakalım şimdi. T C N A'de ne göreceksiniz? Bakın açılsın. Bakın bir tık daha, bir tık daha nasıl söyleyeyim, çözünürlüğü daha fazla. Çözünürlüğü daha fazla olduğu için bir tık daha güzel gözüküyor. Şimdi şu tarafa gelelim. Bakın. Çok pardon, yanlış yere açtım. U M A P'la aldığınız bu şekilde oluyor. T C N ile aldığınızda bakın bu şekilde birazcık daha şey oluyor. Çözünürlüğü daha fazla oluyor diyebilirim. Tabi bunu projenizde e, kendi isteğinize göre düzenleyebilirsiniz. İkisini de kullan. Ben genelde U M A P'ı kullanıyorum. Tamam mıdır? Şimdi U M A P'ı da bu şekilde aldık diyoruz. Şimdi burada neyi öğrenmiş olduk bugün için? Şu an e, R D S dosyasını alıp R D S dosyasının gerekli olan analizlerini yapıp analizlerini yaptıktan sonra da nasıl hücre gruplarını ayıracağımızı gördük. Şurada şöyle bir özellik de vardır. Bu R D S dosyasında şunları zaten kullanıcılar belirler. Onu bulabilecek miyim? Onu büyük ihtimalle şu an burada çok zamanınızı almayayım. Şurada group by cell type derseniz genelde cell type'tir. Ama bu bakayım bir dakika. Ya şu şekilde yazılır, yani işaretlenmiş, ya da diğer türlü bir deneyelim. Hata alıyoruz. Cell type yok. Büyük ihtimal o zaman. Ha pardon, şuraya bir virgül unutmuşuz. Şöyle diyelim. Bakın ne göreceksiniz şimdi. Tak. Çok güzel oldu. Şu an bu R D S dosyasının, nereye gidiyorsun sen ya? Bu R D S dosyasının, bakın şuraya ne yaptık? Group by cell type diyerekten bu R D S dosyasını yapan arkadaş, yapan çalışanlarımız diyelim, yani profesörlerimiz bunları, bu hücre topluluklarını nasıl adlandırmışı burada bu şekilde görebiliyorsunuz. Hatta büyütelim mi biraz? Ben bunu eğer bugün büyütebilirsem hepiniz göreceksiniz. Bakın. Şu an dediğim gibi farklı. Şu an burada hani ilk başta on iki tane grup vardı ya, o gruplara ortak isim verip renklerini aynı da yapabilirsiniz. Bunların hepsini göstereceğim. Bakın ama şu an için şunu görelim sadece. Bakın burada farklı tür hücre tiplerini isimlendirmişler ve biz de şu group by cell type ile buna erişebiliyoruz diyerekten bugünkü dersimizi bitiriyoruz. Şu an şurada ne oldu? Şey mi kaydı? Çok pardon. Bunun burada hiç olmaması lazım. Kaydedelim. Şu an işimizi bitiriyoruz. Diğer derste ne yapacağız? Cluster name'i, cluster'ları adlandıracağız. Çünkü şöyle düşünün. Siz buraya bakıyorsunuz da belki siz bu isimleri değiştirmek istiyorsunuz. Siz bu çünkü araştırmaya bağlı olarak değişiyor ya. Bir de ilerleyen zamanlarda biz gen ekspresyon analizi yapacağız. Bunların adını değiştirmek isteyeceğiz. Nasıl bunların ismi değişir? Onu da bir dahaki dersimizde cluster naming adı altında göreceğiz. Dostlarım buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. İlk plotınız olan U M A P ve T C N A plot'ı da alaraktan single cell'in ilk görselleştirmesini de bu şekilde yapmış oluyoruz. Dediğim gibi Bioinformatician'a giderek de izleyebilirsiniz. Tabi orada İngilizcedir ama o bu şekilde R D S dosyasıyla yapmıyordur. Bu şekilde en kolayıdır. İşinize en çok yarayacak olandır. Varsa sorunuz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.